En pratik lezzetlerden herkese merhaba. Bu tarifimde evdeki malzemelerle kolaylıkla hazırlayabileceğiniz nefis bir pasta tarifim var. Pastamızı yapmaya başlayalım. Bunun için tencereme 2,5 su bardağı sütümü alıyorum. Sütümüzün üzerine 2 yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. Mısır ya da buğday nişastası fark etmez. 4 yemek kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. 4. kaşığı da ilave ettim. Şimdi içine 2 yemek kaşığı dolusu olacak şekilde kakao ekliyorum. Bütün malzemelerimi ocağa götürmeden önce çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Sosumu iyice karıştırdıktan sonra artık ocağıma götürüp pişirebilirim. Devamlı karıştırarak sosumu kaynamaya bırakıyorum. Kakaolu sosum kıvam almaya başladı görmüş olduğunuz gibi. Ocağımın altını kapatmadan önce içine bir paket vanilya ve bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı eriyinceye kadar güzelce çırpıyorum. Ve daha sonra ocağımın altını kapatıyorum. Kakaolu sosumuz artık hazır. Ocaktan almış olduğum sosumun içine 2 paket petibör bisküviyi elimle görmüş olduğunuz şekilde parçalıyorum. Gelişi güzel bir şekilde parçalıyorum. Sonrasında bir kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Bisküvilerin iyice çikolata sosuyla buluşmasını sağlıyorum. Bisküvilerimiz artık hazır. Ben pastamı çilekli yapacağım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Muzlu da yapabilirsiniz. Karışık meyveli de yapabilirsiniz. Çileklerimi birkaç defa bölüyorum ve şöyle bir kalıp kullanıyorum. Kalıbıma aktarıyorum. Bütün çileklerimi doğradıktan sonra kalıba iyi yerleşmesi için şöyle bir sallıyorum. Sonrasında hazırlamış olduğum bisküvili harcı kalıbımın üzerine, daha doğrusu çileklerimin üzerine aktarıyorum. Bir kaşık yardımıyla bisküvilerimi aşağıya doğru iyice bastırıyorum.
Sonrasında üzerini streç filmle örttüm. Şöyle elimle kenarlarını düzeltiyorum. Tekrar iyice bastırıyorum ve dinlenmesi için pastamı buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık olarak 2 saat dinlendireceğim. Pastamız 2 saat kadar dinlendi. Üzerindeki streç filmi çıkarıyorum ve bir tabağa ters çevireceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ters çevirmekte bayağı bir zorlandım. Pastam kalıbıma yapıştı. Kalıptan daha rahat çıkabilmesi için pastamın bütünlüğünü bozmadan kenarlarından bir kaşık yardımıyla ayırmaya çalışıyorum. Pastamı tekrar çevirmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Umarım bu sefer çevrilir. Arkadaşlar sizler öncesinde mutlaka kalıbınızın altını yağlayın veya bir poşette ya da streç filmle kaplayın. Bu sefer oldu arkadaşlar. Pastam dağılmadan çıktı. Pastamın üzeri için bir ganaj hazırlıyorum. Kaseme 1 yemek kaşığı süt, 40 gram sütlü çikolata, 1 çay kaşığı tereyağı aldım. Ocağıma götürdüm ve görmüş olduğunuz şekilde benmari usulü erittim. Ganajım ılıdıktan sonra pastamın üzerine aktaracağım. Ilıyan ganajı görmüş olduğunuz şekilde bir kaşık yardımıyla pastamın üzerine aktarıyorum. Üzerine pasta süsü kullanıyorum. Sizler dilediğiniz şekilde pastanızı süsleyebilirsiniz. Buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık bir yarım saat dinlendirdikten sonra artık servise hazırdır. Evet, pastamızı artık dilimleyebiliriz. Gerçekten çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir pasta oldu. Evdeki malzemelerle kolaylıkla hazırladık pastamızı. Tarifimi beğendiyseniz eğer bana destek olmak için videoma beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Birbirinden güzel ve lezzetli tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.